Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün Camtasia Studio sekiz programında nasıl render alacağımızı sizlere göstereceğim. Öncelikle Camtasia Studio sekiz programını açıyoruz ve renderlamak istediğimiz videoyu öncelikle beyaz bölüme ve ardından aşağıya sürüklüyoruz ve karşımıza böyle bir pencere çıkıyor. Eğer videoyu YouTube'a atmak istiyorsanız burada bin iki yüz seksen çarpı yedi yüz yirmi YouTube Screencast adlı seçeneğe tıklamamız yeterli. Videomuz YouTube'a göre, e, boyutlandırıldı şu an. E, burada mesela play tuşuna bastığımızda videomuz oynatılıyor. Ben size sırayla şuradaki bölümlerden bahsedeyim. İlk önce şu bölüme gelelim. Mesela videonun herhangi bir yerine yazı eklemek istiyoruz. Buradan şu seçeneğe basıp buraya istediğimiz metni girersek, e, videomuzun üstünde, e, bu belirir. Ama böyle kötü bir görüntü oluyor diyorsanız şuradan no fill ve yandan da no border yaparsak, e, gördüğünüz gibi sadece yazı kaldı. Tabi buradan da işte Word'deki gibi seçeneklerden yararlanabiliyoruz. Şimdi başka bir şeye geçelim. Audio. Şimdi buradan videonun sesini ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Mesela bu ses çok mu yüksek geldi? Alçaltabiliyoruz. Çok mu alçak geldi? Yükseltebiliyoruz. E, ses ayarında oynama yapabiliyoruz burada. Daha sonra mesela videonun sesinin alçaktan yükselerek başlamasını istersek şu seçeneğe tıklayarak, e, bunu aktif edebiliyoruz. Diyorsun ki videonun sesi alçalarak bitsin. Oradan da buna bastığımızda da videonun sesi alçalarak bitmiş oluyor. Ee, sonra tabi bu, bu seçeneklerden sesi arttırıp azaltabiliyoruz. Ya da elimizle yapabiliyoruz. Şimdi buraya gelirsek, atıyorum videonun sesi böyle dengesiz mi? Hani bir alçalıyor bir yükseliyor ama buna basarak mesela ses seviyesi medium'da kalsın veya high'da kalsın veya low'da kalsın gibi sesin seviyesini buradan ayarlayabiliyoruz. Buradaki seçenektense, e, sesteki nasıl diyeyim cızırtıyı veya klik seslerini biraz olsun azaltabiliyoruz. Buradan remove clicks dediğimizde klik seslerini azaltabiliyoruz. Eğer buna basarsak da cızırtıyı azaltabiliyoruz. Buna da, bunu da geçelim. Sonra şu seçeneğe gelelim. Mesela burada bazı efektler var. Ee, bu efektleri videonun başına, sonuna veya videoyu kestiğimiz noktaya ekleyebiliyoruz. Örneğin glow seçeneği videonun başına eklediğimizde video parlayarak başlıyor. Ee, sonra atıyorum Fade Through Black var. Ee, bunu sonuna eklediğimizde videonun sonunda bir kararma geliyor arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi video karararak bitiyor. Ee, daha belirgin olsun istiyorsanız flip ekleyelim başına. Gördüğünüz gibi. <laughs> Niye olmadı lan? Dur azıcık daha şey yapalım. Belirginleşsin.
Gördüğünüz gibi, e, ekran dönerek geliyor. E, başka bir şey göstereyim. Şunu gösterelim. Birazcık uzatalım süresini. Gördüğünüz gibi video o efektle başlıyor ve sonuna getirdiğiniz efektle de sona eriyor. Ee, şimdi videoyu ayarladık. Hani renderımızı, bütün buraya video ses kayıtlarımızı, görüntülerimizi hepsini ekledik. Uzun bir videomuz oldu. Ben bu videoyu nasıl renderlayacağım? Bu soru cevabı çok basit. Ee, videomuzu burada işte render, e, renderlamak için hazırladıktan sonra şurada görünen Project and Share seçeneğine basıyoruz. Ve buradan benim önerim H D M P dört Only Up to yedi yüz yirmi P'ye tıkladıktan sonra ileri deyip video render'ın ismini belirleyip, e, burada da nereye kaydetmek istediğinizi belirledikten sonra son seçeneğine basmanız. Gerisi, e, programa kalıyor. Videonuzu renderlıyor. Tabi bu videonun boyutuna, uzunluğuna göre render süresi de değişiyor arkadaşlar veya bilgisayarın özelliklerinize göre render süresi değişiyor. Şu an renderladığımız video çok kısa bir video olduğu için hemen renderlanıyor. Renderlandıktan sonra da bu şekilde ekrana geliyor. Ve renderlı şeklini izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım, e, yararlı bir video olmuştur sizler için de. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.